Hoş bulduk. Başkanım, arkadaşlar e, tabii ki esnaflarımız var işlerinde. Derbent'e çok önem verdi. O anlamda bir teşekkür etmek istediler.
Eyvallah.
E, en büyük prestij projesi de bugün Derbent'te. Bundan onur duyduk, gurur duyduk. Çok sağ olun başkanım. E, Işıklandırmalarımız da bitti. <laughs> Biz gelelim dedik.
Yani işimizi yapıyoruz.
Hatır bilelim dedik.
Yani belediye niçin var? Belediye vatandaşı yapacak. Bazen e, mesela teleferik, e, tramvayı yaparken e, çok tartışma oldu. Niye yapıyorsun? Şimdi hepsi Allah razı olsun. Orada da inat edecek. Normalde on milyon endişe olunca bu sefer ihaleye girecek olan firma
Teşekkür Teşekkürler. Teşekkürler Sayın Başkanım.